Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çipura balığı temizliyoruz. Öncelikli olarak pullarını kazıyoruz. Arkadaşlar bizim balık biraz bekledi. O yüzden pulları biraz sertleşti. Bıçakla kazmamız zorlaştı. Biz tamamını kazıyamıyoruz. Size uyarımız balığınızı bekletmeden, kurutmadan pullarınızı kazımanız. Balığı alttan ağız kısmına doğru yarıyoruz. Solungaçlarını açıp birleşim noktasını bıçağın ucuyla kesiyoruz. Daha sonra solungaçla gövde kısmının birleşim noktalarını elimizle açıyoruz. Bakın elle açarken bu şekilde biraz zor oluyor. Daha sonra solungaçlardan tutup kalbi, ciğeri ne varsa alıp geliyoruz. İşlemi diğer çuprada deneyelim arkadaşlar. Pulları da tekrar kazıyoruz. Diğer tarafında kazımaya çalışacağız. Biraz sertleşmiş o kısım. Kurumuş. Daha sonra balığın alt kısmından, alt yüzgeçlerinin arasından bıçağı dikkatlice geçirip ağız kısmına doğru yarıyoruz. Solungaçları açıp bıçakla kesiyoruz. Bu sefer gövde kısmını da bıçakla kesiyoruz. Bakın daha kolay oldu. Daha sonra elimizle solungaçlardan tutup ne var ne yok söküp alıyoruz. İç temizliği bu kadar basit. Karın zarları var arkadaşlar. Onları bıçağın ucu sayesiyle kazımamız gerekiyor. Piştikten sonra acımsı bir tat veriyor. Balık zevkimizi kaçırıyor bu zarlar. Bakın şimdi bir ucuna kaldırıp elimize çekeceğiz. Evet, bir ucuna kaldırdık. Bir ucunu açtık. Ve aldık. Bakın.
Şimdi tekrar son olarak bir tarafını kaldırdık. Elimize çekip aldık. Balıklarımızın içini ve dışını bol suyla yıkıyoruz arkadaşlar. İsteyen burada fırça kullanabilir, diş fırçası falan. O tarz şeyler kullanabilir. Bıçak ucuyla kullanabilir. Biz elimizle yapıyoruz. Balıkları güzelce yıkadık. Diğer balığımızın içini yıkıyoruz. Gayet temiz, başarılı oldu. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Afiyet olsun diyorum.